Manşet. Gerçek çok net.
İsmim Leyla Odunkıran Kekel. Güneştepe sitesinde oturmaktayım. 6. blok olaraktan komşum Barış Göl görevini yaparken şehit olmuştur. Bu nedenle sokağımıza ve sitemizin önündeki otobüs durağına isminin verilmesini yetkili mercilerden arz ederiz. Bunun için yapmış olduğumuz çalışma ve site sakinlerinden sevilen sayılan kişi olduğu için istek talep geldi bize. Biz de onun üzerine imza topladık. İmza mahiyetini çoğunluk olduğu için yetkililerden tekrar tekrar rica ediyoruz. Yani bunun bir an önce sonuçlanmasını da istiyoruz.
İmza adedi belli mi?
Şu an saymadık imza adetini ama çoğunluğu yani tamamladı. Herkes şu an sadece az olduysa evde olmadıklarından, tatilde olduklarından dolayı 152 tane şu an alınan imza. Zaten 154 daire var. Polis memurumuz çok sevecen, çok babacan, hiç kimsenin kalbini kırmayan, çocuklarla çocuk, yetişkinlerle yetişkin, nerede bir mazlum görse hemen koşan, sevilen, iyi bir komşumdu yani. Ben 5 yıldan beri burada oturuyorum. 5 yıldan beri de tanıyorum. Sık sık da görüştüğüm bir insan. Yani üzüntü ifade edilecek bir şey değil üzüntüsü. Bu nedenle yani kalıcı olmasından dolayı istiyoruz bunu.
Manşet. Gerçek çok net.